Sizce Tuzla'daki koku sorunu nasıl çözülür?
TUZLA'DA koku sorunu arıtmada kullanılan ilaçlar var. Bu ilaçlar kullandıktan sonra zaten bu koku olmaz. Ama nedir bu ilaçlar çok pahalı olduğu için arıtmada bu ilaçlar kullanılmıyor.
Koku sorunu nasıl çözülür? Aslında çözülmesinin düşünce, yani çözülebileceğini zannetmiyorum çünkü her yerden çok kötü kokular geliyor. Özellikle İston tarafından geçtiğimizde camlarımızı kesinlikle açamıyoruz. Ekstra denize yakın olmasından kaynaklı deniz kokusu çok yoğun geliyor. Biz burada işletme olarak sıkıntı çekiyoruz. Bir çözüm olabileceğini de yani belediyeye bağlı açıkçası.
Vallahi nasıl çözülür bilmiyorum ama ya o kokuyu giderecek arıtmanın filtreleri artık daha farklı filtreler varsa onlar mı kullanır yoksa buradan taşınılır mı, daha farklı bir yere mi gider bilmiyorum ama şahsi kanaatim evet yararlı bir şey ama şehir merkezinde olması ne kadar doğru o tartışılır.